Hey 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 hey. Ne oluyor lan? Baba kaçar.
He's coming!
Ne diyorsun ya? Bak açıldı. Birinci korktum. Niye korktum ya? Her zaman oynadığım oyun. Ama bir destek olun siz de bana arkadaşlar. Böyle bir kilitli diyor. Kaydedildi. Başımıza iş gelecek. Oh! Orospu kapıyı kapattı. Kapıyı aç, kapıyı aç.
What the fuck?
What the fuck amına koyayım.
Fuck.
Ananı sikeyim. Camı kır, camı kır. Kapat, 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 kapat. Oh. Apo bir tane bilgisayar sıyırmadık mı buradan ya? <laughs> Korktu, korktu. Şşş. Kardeşim Çağrı kademe 1 ile abone olmuş beyler. Ay, hoş geldin diyelim. Hoş geldin Çağrım. Çarık. Kardeşim Çarık. Oğlum şimdi buradan geçmedik biz. Burası niye kilitli? Arkandayım vezir. <laughs> Kuşçu kral. Hayırlı kandiller, hayırlı kandiller. Bu kandil mübarek gün. Ne oluyor ya?
Help me! Please! Please!
Bu bizi kapılara mapılara sokmuyor.
No!
Ne no, ne no?
No! No! Get away from me!
Get away from me. İlan şöyle yapsana ya.
Leave me alone. Leave me alone.
Aga beni bile zorla buraya soktu bu. Emircan, Emircan amına. Kimsin lan diyor. Çağrı geldi ama abone oldu. Bazılarına duyurulur. Oha.
Dışarıda kan yağıyor. Oğlum kan yağıyor lan.
The mine entrance is usually on the top floor.
Maden ocağının girişini bul. Tabii efendim. Kan yağması mı çok iyi değil? Kralıma adet olmuş. Krala adetle bulaşmayın. Lan o kapı açık lan amına koyayım. <laughs> Aga maden ocağına bu yol kesinlikle... Ne oluyor lan? Maden ocağına giden yolu arıyorsanız kesinlikle raylardan gidiyordur. Oo. Galiba maden ocağının girişini bulduk. Lan! Piç! Bu çocuğu. Ne oluyor lan? Ne diyor lan bu? Allahu Ekber. Buradan da geçerim ki ben. Şak. Ne oldu? Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor. Aleykümselam. Oğlum biri bizi takip mi ediyor? Ben şu an maden ocağında mıyım? Kapıyı kapatalım. Onunu sikerim ha.
We tried to get her back before the enemy cracks her womb. But they
Wait, Lynn? Have you seen her?
killed us.
Karımı gördün mü lan?
The lucky ones they killed. Get out! We have to leave.
Oh be, yanımıza biri geldi Allah'tan ya.
We have to go.
Dur lan dur, beraber gidelim. Ya gene okula geldim. Gene okula geldim ya. Buradan tekrar geçemiyorum. Bu okul beni koparıyor ya gerçekten. Ne oluyor oğlum? <laughs> Bug'a girdim. Işık olan yere giderim aga. Kapıyı kapatmış orospu çocuğu. <laughs> Alkolsüz mü? Kadir gecesinde. Tövbeler olsun. O Ramazan'dan sonraki yayınlar onlar. Şak! Böyle bir girerim var ya, aklınızı alırım ha. Gir lan oradan onu sikerim. <laughs> Bir çocuğu atılır mı üstüme? Aha. Açık bir bilgisayar. Hemen Valorant oynamalıyım. Merhaba Jessica. Orada mısın? Çok korktum. Arkanı dön diyor. Dönmem ya. Dönmek istemiyorum. <laughs> Dönmeyeceğim, dönmeyeceğim. Dönmeyeceğim. Hayır. Dönmek istemiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı sikeyim. Oyun beni çok geriyor. Bugün nedense çok gerildim ben. Bu kadar hiç gerilmemiştim bu oyunda. Arkamı döndüm. Arkandayım lan. Bu kapı açık. Kaç tane pil var?
How the fuck do I get out of here?
2 tane daha var. Eforsuz. Evet arkadaşlar, herkes tek sıra halinde okuldan çıksın. Okulu kapatıyoruz.
Bak şimdi. Burası açılmıyor, tamam mı? Burası sıkışmış. Buradan düz gittik. Burada bir bok yok. Kapat şu kapıyı. Arkamızdan gelmesinler. Şimdi burada bir cam var. Şuraya gideceğiz demek ki. Burası boş. Ne oluyor lan? Burası da sıkışmış. Aha. Seni görebiliyorum diyor. Ekran ne? Ekranındaki ne? Yan yanına geldi. <laughs> Porno izliyordum da onu görmüş galiba. <laughs> Ben yanına geldiğim zaman kapattığım pencere soru işareti. Ne zaman istersen yardım edebilirim. Lin sana. Kim tarafından kontrol ediliyor? 50 yaşındayım bu şekilde. Kocam her şeyin bir sebepten dolayı meydana geldiğini ve Tanrı'nın planı olduğunu söyledi. Fakat o kendi şansını kendi yaratmanın gerektiğini söylüyordu. Neredeyse 50 yaşındayım. Bu şekilde endişelerek yetişkin bir kadın için çok... Bunu niye kaydediyor bu ya? Bu arada. Bu kapıyı kim açtı? Arka sokaklarda neler oluyor? Kapı... Şaşırdık mı? Ergün burada mısın aslanım Ergün? Hey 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 hey. Bu kapıyı açtığın için buraya girecek miyim? Evet. Gireceğim. Neden? Ha, arada ses ver Ergün. Yalnız olduğumu bilmek istemiyorum. Full screen'den çıkın beyler. Full screen izlemeyin lütfen. Yazalım yazışalım. Öbür tarafta sorarlar Kadir Gecesi Piree abinizin yayınında full screen izlediniz ayıp değil mi diye. Bakın ben acılara yürüyor korkmuyorum.
All went wrong today.
Arada bir kalbimi yokluyorum. Cennetten çiçekimi topluyorum. Herkesi sen gibi kokluyorum. Kapıyı kapatıyorum. <laughs> Sakinim. Kuşçu kral burada.
Ha? Böyle etkileşime girin ki ben şey olayım. Erkekler tuvaleti. Bir işim var şurada beyler. Elim yüzümde izliyorum, çok gerici. Evet, arkadaki ses çok geriyor şu an beni. Fazla geriyor hatta. Peki ben korkar mıyım? Asla. Evet, burada yalnız değiliz. Gel lan buraya. Amına koydum çocuğu. Kimsiniz lan? Aç lan bu kapıyı da. Açamıyormuş. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Geliyor. Şaka yaptım sana. Şaka yaptım. Ananı siker öldürürüm ha. Orospu çocuğu, madem yakalayacağım bizi neden burada tribe sokuyorsun ki? Boğuluyorum. Allah çarpsın boğuluyorum. Nereye gideceğim? Ne oluyor oğlum? Neredeyim ben? Speedrun yapıyordum da. <laughs> Oh. Dışarıda kan yağıyor, benim içime yağmur. Söyle ben ananı sikerim ha. Ses çok açıkmış. Orospu çocuğum, ben bunlardan değilim abi. Sürünmek için C tuşuna mı basayım? Neden sürünmek için C tuşuna basıyorum? Sürüngen bir orospu çocuğu mu bu adam? Baba bana ne oldu baba? Bak hemen ses kasıyorum kameradan. Bu tarafta kimse yok. Ölüm sana yakışmıyor kalk. Birinci bölüm, bölüm 12. Birinci sonunda <laughs> Recep İvedik sinema sahnesi. <laughs> Şey deme. Fırlan gizlen. Biz kimseden korkmayız aslanım. Herkes ayık olsun da.
Bu memlekette herkes ayık olacak. Kendine dikkat edecek. Söyleyeyim de. Sonra yok ben bilmiyordum. Yok abi. Falan. Gene atladığımız bir yer var. Bu ne lan? Ya bu korku oyunlarını niye iki kişilik yapmıyorlar ya? Şuradan gideyim. Çıtır kakaya. Kalkmadı. Allah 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 Allah. Şuradan gider miyim lan? Bak burada başımıza bir hal gelmezse ben adam değilim ya. Selamünaleyküm hayırlı işler. Aleykümselam, görüşürüz. Kaç kaç. Lan çıksana buradan. Gelme üstüme. Orospunun çocuğu. E buradan adam geliyor. Oğlum kaçamadım, bastım baksana orada. Ruh hastasına bak ama. O da sürünüyor. Manyak. Ananı sikeyim işte, şimdi sıkıştık burada. Çıkma çıkma. Uş. Bırak beni. Buna tekme at, tekme at. Öldüm öldüm. Gülüyor bir de orospu çocuğuna bak. Komik sanki amına koyayım. He tam muhabbeti ayıktım, muhabbeti ayıktım. Sakin kalın, benle kalın. Benle oyna. Yaratık, pinkli yaratık moruk ondan. Bak şimdi yaratığı buraya kadar çekiyoruz, tamam mı? Gel. Yas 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 gel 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 gel. Yas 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 yas. Buradayım lan amına koydum oğlum. Yas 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 yas. Gelmiyor bu. C E mi yapacak acaba bana? Gel lan gel. Böyle gel böyle. Heh. Ulan bu koşuyor amına koyayım.
Şşş. Bizi burada bulamaz. Şu gerilim sesi gitsin. Evet ya, karakter çok yavaş, yumruk falan da atmıyor amına koyayım. Avel amına koyayım salağa. Acılara yürüyor, korkmuyorum. Korkmuyorum. Cennetten çiçek topluyorum. Bazen böyle çok geriliyorum. Gerildiğim için de oyunu şey oynuyorum yani. Gerildiğim karambole oynuyorum yani şu an. <laughs> Ananın ama oraya da gizlenmezsin herhalde. Ha, buraya giriyormuş. Çık çık salak. <laughs> Evet, nereden gidiyoruz beyler? Var mı bir fikri olan? Fikri olanın zikrini sikerim. Nereden gideceğiz oğlum? Demin buradan denedim, gitmedi. Geri mi döneceğiz acaba? Geri dönmeyiz herhalde ya. Burası ne lan? Bırak beni, bırak, bırak, bırakın beni. Kameranın şarjı bitiyor. Hemen bir yere saklanmam lazım.
İyi oldu, iyi oldu, iyi. Onun düşmesi iyi oldu. Gelme lan amına koydum. Oh! Kaç! Nereden gideceğim? Nereden gideceğim? Beni bırak, bırak! Ulan tamam tamam geç işte. Allahu Ekber. Ne oluyor oğlum? Baba bana ne oldu baba? Çıkmıyor bu buradan. <laughs> Galiba böyle kaldık beyler. <laughs>